Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ankara'dan ben İbo. Hepinize hayırlı günler. Size bir şey anlatacağım. Ee, belki lazım olur, aklınızda olsun. Faydalı bir bilgi. Benim bir tane kredi kartım var, bir de banka hesabım var. Kredi kartımın limiti iki bin lira. iki bin T L. yirmi, otuz bin, elli bin, yüz bin değil. iki bin T L. Ivır zıvır almak için kullanıyorum. Normalde kullanıyorum, yatırıyorum. Kullanıyorum, yatırıyorum. iki bin lira yani. Geçen gün iki üç gün önce günü gelmişti. Dedim hemen aktarayım hesaptan. iki bin altı yüz küsür bir borç gözüküyor. Lan iki bin liralık kredi kartı hiç günü geçmemiş, bir şey yapmamış. iki bin altı yüz küsür borcu var. Dur dedim ödeyeyim bakayım düşecek mi eksilecek mi, pat bir düştü bin küsürlere. Hemen bankayı aradım. İsmini vermeyeyim bankanın. Bir tane banka. Dedim müşteri hizmetlerine bağlandım falan filan derken dedim benim az önce dedim e, bir hesabımda yüksek bir meblağ vardı. Hani kredi iki bin liralık bir kredi kartım var. Fakat iki bin altı yüz küsür dedim borç gözüküyor. Bakalım İbrahim Bey dedi. Girdi işte şurada şunu harcamışım. Burada ben nerede ne harcadım ne bileyim şimdi iki bin lira bu. Oradan çekmişim, buradan çekmişim. Bana yani sebebini söyleyeyim. Evet dedi az önce dedi bir ödeme olmuş dedi. Borç olduğu için borçtan sildi. Lan bu iki bin altı yüz işte altı yüz küsür olan ne borcu? Günü geçmemiş. Faiz yememişim. Taksitli limit artırmamışım. Bir şey yapmamışım. Geçmişten dedi gelmemiz lazım. Gel dedim geçmişine başlayacağım. Geçmişe indi abi. Şuradan şu, şuradan bu falan filan derken sayıyor. Şuradan işte altı yüz liralık alışveriş. Şu Opet'ten üç yüz liralık e, tek çekim. Şu marketten şöyle geçmiş. Artı dedi bakın. Hemen geçiyor. dokuz yüz lira yıllık kart kesim ücreti dedi. Hemen atladı onu. Ne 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 dedim bir dakika dedim. Bir geri gelir misiniz dedim. Telefonda konuşuyoruz bu ara. Evet dedi kart ücreti alınmış dokuz yüz küsür T L dedi. dokuz yüz altmış dört bilmem ne. Dedim kartı çıkaralı altı ay oldu. Daha bir sene bile değil, yıllıkmış bu da yani. Ve iki bin lira limiti olan bir karttan bin lira dedim şey benim dedim hesabımı iptal eder misiniz dedim. Kapatır mısınız dedim. Ne kadar borcum varsa silin kapatın dedim. Böyle işletme mi olur? Böyle bankacılık mı olur dedim. Ben dedi sizi ilgili birime aktarıyorum dedi. Hemen başka birine şutladı beni. Buyurun İbrahim Bey, nasıl yardımcı olabilirim? Dedim hanımefendi az önce dedim dokuz yüz T L hesabından dedim para kesildi. Neymiş? Kart ücretiymiş. Benim dedim yıllık kart ücreti bir yıl olmadı zaten altı ay falan oldu dedim kartı açalı. Artı dedim iki bin lira limit var.
Siz kalkmışsınız bunun bin lirasını benden kesiyorsunuz. Hesabımı dedim kapatır mısınız dedim. Hemen bakalım İbrahim Bey dedi. Evet dedi, kart ücreti var. Fakat dedi biz şu an dedi size onunla iade edeceğiz dedi. Dedim neden? Normalde iadesini yapıyoruz. Sizi bizi doksan gün içerisinde aradığınız zaman diye iadesini aramazsam e, arıyorlar. Genelde arıyorlar. Bakın diyeceğim şu. Aynı saatte iade ettiler bana. Hesabımı kapatın deyince sizle çalışmak istemiyorum dedim. Kapatın dedim. Hemen paramı iade ettiler. Diyeceğim şu. Benim limitim iki bin lira. Ben her halükarda harcadığımı bulurum. Çıksam da bulurum, düşsem de bulurum. Yani gireni çıkanı takip edebilirim. iki bin lirayı kontrol edebilirim. Fakat şimdi sizin kendi kredi kartlarınız biliyorum en az elli bin lira, yüz bin lira, otuz bin lira, kırk bin lira limiti olan kartlar. Doğru muyum? Doğruyum. Siz şimdi oradan cırt çekiyorsunuz, hanım çekiyor, işte çoluk çocuk çekiyor, şuraya markete gidiyorsun, yakıt alıyorsun vesaire falan filan. Hesabını yapmıyorsun. Yapmıyorsun abi. Ben de yapmıyordum. Benim de yüksekken yapmıyordum. Çünkü onu mu takip edeceksin? Küsuratlara takılıyorsun. Kafa zaten yani onu takip etmiyorsunuz. O esnada sizden günü geldiğinde o bin lirayı şak diye çekiyorlar. Bakın bunu fark etmiyorsunuz. Geçip de o ekstresinde kimse eskiden de o işte kart gelmiş neye harcamışım şu falan. on sene önceydi. Şimdi öyle bir şey yok. Cırt telefona geliyor, cırt hesaptan ödeniyor. Kimse kontrol etmiyor neye harcadığını da. Sizden ricam bankanızı bir arayın. Benden yıllık ücret kesilmiş mi deyin. Çünkü yasal değilmiş bu. Hani kesilmemesi gerekiyormuş. Çok büyük bir para değil. Ama büyük bir para. bin lira abi. dokuz yüz küsür bin lira yıllık ait kart. O parayı istediğiniz vakit eğer bu benim çalıştığım banka standartsa o bankada size atacak. Yani paranızı iade alabilirsiniz. Paranızı isteyin abi, bırakmayın. Siz bankadan zengin misiniz? Yok. Her E F T'de beş lira altı lira milyonlarca E F T yapılıyor. Kuruşların hesabı yok. Ama senin bin T L'en değerli kardeşim. Belki bir haftalık mutfak ihtiyacın, belki bir çoluğunun çocuğunun bir ihtiyacı, bunu alın yani. Mutlaka yapın bak bu dediğimi. Şeyden ekstreden de görebilirsiniz eğer geçmişe kadar gidebiliyorsanız, tek tek sıkılmazsınız. Ya da yapacağınız çok bir şey değil. Bankanızı arayacaksınız. Benden kart ücreti kesildi mi?
Şimdi şöyle bir şey var. Diyelim ki kart ücreti kesildi. Ama senin de bankaya yüklü miktarda borcun var. otuz bin, elli bin, yüz bin neyse. Blöf de yapamıyorsun veya hesabımı kapatın diyeceksin ama borcun var, kapatamıyorsun. Onu da göz önünde bulun. Hani buradan gaz vermiş gibi olmayın. Ama benim zoruma gitti abi. iki bin lira limitim var. bin lirasını sen bana kart ücreti. Neyinin ücreti? Yani ne yaptın da altı ay geçmeden benden bin lira kesiyor? Aklınızda olsun böyle bir bilgi. Mutlaka ihtiyacınız olur. Bir bankalarınızı, ya aslında çok hakkımız var. Hukukumuz var da bilmiyoruz. Vallahi bilmiyoruz. Neyin ne olduğunu bilmiyoruz. Aşırı derecede böyle kanunlar aslında insanlardan yana, korumaktan yana fakat e bilmiyoruz abi. Hani biri pat kimlik çıkarsa aa diyoruz, çekiniyoruz ediyoruz falan filan. Ya çekinmeyeceksin, git ya ne olursa olsun. Senin de bir hakkın var. Sen de bu dünyada yaşıyorsun. O da bu dünyada yaşıyor. O da insan, sen de insansın. Kafanızı fazla ağrıtmayın. Böyle bir şey başıma geldi arkadaşlar. Ben paramı aldım. O bin T L'yi aldım. Ve bakın belki ben de görmeyecektim ha. Hani daha sonra böyle alışverişlerde otomatik falan ödün, ödeniyor ya kartlar. Öyle cart curt cart curt harcamışım falan diyecektim. Ama içinde olan meblağı biliyorum. Bin küsür lira param vardı. Onu da kullandım. iki bin yani bunun hadi üç beş farkı olur. iki bin elli iki bin yüz lira ödersin. iki bin altı yüz iki bin yedi yüz oldu mu? Ama şimdi sizin kartınızda elli bin lira var. kırk yedi bin lira var. İşte otuz altı bin lira var. Kalkıp buna üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira, iki bin lira eklense anlamazsınız. Sizden ricam bir kontrol edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ben de şöyle sobamız yanıyor. Hava biraz serindi sabahtan. Soğuktu. Ayaz vardı. Yaktım sobamı. Şöyle bir sigaramı içeyim. Ondan sonra bismillah işbaşı. Bugün erken geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.